Yapabiliriz bunu göreceğiz. Üst menüden Finans, alt menüden Virman işlemine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada birçok alan bulunmakta. Açıklama ve belge no'yu isteğinize göre doldurabilirsiniz. Ben bir cariden bir cariye bakiye aktarımı yapacağım. Borçlu carimiz Virman 1 olsun. Alacaklı carimiz ise Virman 2 olsun. Diğer kısımları doldurmamıza gerek yok. Doldurduğumuzda bu kısım sıfırlanacaktır. Borç kasa ise kasadan kasaya vesaire yapabiliriz. Tutar kısmına geliyorum. 5000 TL yazıyorum. 5000 TL'lik bir virman işlemini kaydet diyerek oluşturuyorum. Kontrol edelim. Alış satış işlemlerinden cari işlemlerine geliyorum. Gördüğünüz gibi Virman 1'in 5000 TL alacağı, Virman 2'nin ise 5000 TL borcu bulunmakta.